Şimdi üçüncü hikayemde şeyden, Afrika'dan. Ondan sonra Namibya falan olabilir. İki tane yerli. Tamam mı? Kunta Kinte. Böyle bir tek sikiyle götü kapalı, kalan her hiçbir şey yok. Her yer ayaklar mayaklar, her yer cıbıl. Ellerinde şöyle otuz kırk santim uzunluğunda ince bir tane sopa var. Tamam mı? Bir şey arıyor bunlar. Ormanlık bir yer böyle. Abi kameralar arkasında bunlar gezdi mezdi. Bir tanesi böyle bir yılan deliği gibi bir delik buldu, tamam mı? Vayın vayın yapıyor filan. İşte ibne böyle gözünü sokuyor böyle deliğin ağzına, oradan çubuğu dürtüklüyor mürtüklüyor filan. Yok bir şey. Allah Allah, ulan ne arıyor lan bunlar filan. Neyse biraz daha bunlar gezdi mezdi ağaç şeylerini filan. Gene geldiler, gene bir böyle bir şey. Bir delik böyle biraz daha büyükçene. Ondan sonra lavuk böyle gözünü soktu böyle. Çubuğu vanu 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 bir şey söylüyor. Tamam bulduk diyor yani. Neyse bızıkladı bızıkladı çubukla falan. Hop kafayı çekti o. Kafayı bir çekti. Hop, bir çıktı tarantula. Bak Kur'an çarpsın bak. Böyle bu kadar tarantula. Hop çıktı hayvan, tamam mı? Şimdi bu lavuk böyle yaptı, tamam mı? Bak şimdi. Böyle bu hayvanın tabii dişleri var, ısırır mısırır. Şimdi böyle sopayı böyle oynatırken oynatırken böyle yukarıdan parmağı getirdi getirdi. Hayvan böyle ya. Bir bastı böyle. Hayvan pırt dedi kaldı. Bak şimdi. <laughs> İbne ustalaşmış tabii, tamam mı böyle? Parmak basık ya şimdi. Şimdi hayvanın bu bacağını aldı böyle tuttu. Sonra bu bacağını aldı böyle tuttu. Böyle böyle. Hayvanı ters böyle yaptı. Bak. Hayvan böyle sik gibi böyle aşağı <laughs> bakıyor. Ayaklar yukarıda ama. Şimdi oradan hemen çıkarttı yanından bir tane bir ot parçası böyle tırrrr, hayvanın bacakları yukarıdan tersten bağladı. Bağladıktan sonra gitti oradan bir ağaçtan bir yaprak böyle geniş. İncir yaprağı gibi ama daha büyük. Ondan sonra aldı o yaprağı. Abi o hayvanı böyle yaprağın içine koydu. Yaprağı kapattı. Hop o ince şeyle otla gene sardı. Hop heybeye attı. Amına koyayım, bunlar o heybede üç tane mi dört tane mi varmış öyle zaten.
Abi herif tarantula sarması yapıyor herif. Bayağı tarantula yaprak sarması yapmış herif. Neyse gittiler bir yere, hemen bir ateş yaktılar tabii. Güzel. Ateşin közü bit, şeyi bitti, harı bitti. Açtılar şeyi, közü. Dört tane o yaprak sarmayı güzel yerleştirdiler şeyin içine. Közün içine. Hop, közü gömdüler. Gömdüler. Bunlar oturdular. Muhabbet, muhabbet, muhabbet var da bir şey bir şey. Tamam mı? Bir saat geçti. Ha, bir saat geçti. Közü araladılar. Tabi o yeşil yapraklar hepsi kuru olmuş böyle kahverengiye dönmüş filan. Neyse lavuk aldı böyle. Bir iki böyle şey yaptı. Açtı. Ulan bir açtı şimdi. Hayvan burada şeyinde avucunda ya. Buradan böyle parmaklarının aralarından hayvanın bacakları sarkıyor. Hayvan şişmiş tavuk kadar olmuş. Pat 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 böyle tüylerini attı. Güzel. Tamam mı? Güzel tertemiz tüy mü kalmadı hayvanda. Babacığım bunlar bir girdi ikişer tarantulaya. Ye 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 öldüler bak. Zevkten öldüler. Ya insanın canı çeken tarantula. Vallahi billahi tarantula canım çekti ya. Bu kadar güzel yediler ya.